Arkadaşlar hepinize merhaba. Küçük Kitap Kurtlarına kanalına hoş geldiniz. Şimdi size Küçük Balkabağı isimli kitabı okuyacağım. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın çıkardığı bu kitap o kadar eğlenceli ve komik ki okurken siz de çok güleceksiniz. Hadi bakalım iyi dinlemeler. Toprağın derinliklerinde küçük bir tohum olarak başladım hayatıma. Köklerim büyüdü, indi aşağılara. Bir sürgün belirdi, çıkıverdi gün ışığına. Sapımda bir yaprak büyüdü, kıkırdadı mutlulukla. Bir yaprak, iki yaprak derken on tane oldu birden. Rüzgarda hışırdadıklarını duydum olduğum yerden. Çok geçmeden gıdıklandım. Derken pıt ediverdim. Tepesi sarı, ufak tefek bir tomurcuk verdim. Tomurcuğum büyüdü, çiçeklendi sonra. Çiçeğim küçük, yeşil bir meyveye dönüştü. Bir bal kabağına. Yalnız olmadığımı öğrendim zamanla. Başka bal kabakları da vardı yanımda. Turuncuya dönerken yuppi diye bağırdık heyecanla. Bir ciyaklama duydum. Sonra bir gümbürtü. Küçük bir kız bana doğru koştu. Anne, gel bak, istediğim bal kabağı bu. Süslemek için beni eve götürdüler. Önce kafama hasır bir şapka, sonra sarı bir burun ve pembe yanaklar. Sen dünyanın en iyi korkuluğusun, dedi küçük kız. Ardından kapı eşiğine götürdü beni. Bak, eğlence zamanı geldi. Mor bir canavar gördüm. Tüylüydü bacaklarıyla ayakları. Merdivenden çıkıp kapının önüne dikildi.
Merhaba, çıkıp oynayalım mı?
Canavarın arkasında uzun, sivri burunlu bir cadı vardı. Siyah pelerini uçuşuyordu ve kıvrıktı ayakkabıları. Sonra gümüş bir robot vızıldayarak geldi kapıya. Arkasından da başkaları. Sabah olunca beni alıp içeri götürdüler erkenden. Sahibim olan küçük kız yalvardı. Anne, benimle kalabilir mi lütfen? Üzülme, dedi annesi neşeyle. O hep seninle olacak. İçindeki tohumlarla kendi bal kabağını yetiştirebilirsin bundan böyle. Bahçeye götürüp yerin altına koydular beni. Toprağın derinliklerinde güvende hissettim kendimi. Derken gıdıklandım ve kendi kendime gülümsedim. Biliyordum ki çok geçmeden dönüşecektim. Küçük, yuvarlak bir bal kabağına. Arkadaşlar, sizler için okuduğum bu kitapları beğendiyseniz abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Yeni kitaplarda görüşmek üzere.